Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir modelin yapımını anlatacağım. İplerim bu renklerde pembe ve yeşil kullanacağım. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolarda anında bildirim alacaksınız. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Modelimin yapımına geçiyorum. Altı yeşilimle devam ediyorum. 3 zincir çekiyorum. Tekrar milimin üzerine ipimi aldım. Dibindeki zincirli yuvaya batıp çıktım ve içinden 1 2 2 toplamda 3 kez çıkardım trabzanımı yaptım tekrar 4 zincir çekiyorum yapmış olduğum trabzanın içine bir sık iğne yaparak tepedeki yuvama tamamladım tekrar 3 zincir çektim dibindeki zincirli yuvaya bir sık iğne yaparak bitirdim tekrar 3 zincir milimin üzerine ipimi aldım. Dibindeki zincirli yuvaya batıp çıktım. Milimi içinden 1, 2, 2 toplamda 3 kez çıkardım. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Ve trabzanımın içine bir sık iğne yaparak zincirli yuvamı tamamladım. Tekrar 3 zincir çektim. Dibindeki yuvaya batarak tamamladım. 2 zincir çektim dibindeki zincirli yuvaya bir sık iğne yaparak ilk yuvamı oluşturdum tekrar iki zincir diğer yuvaya bir sık iğne yaptım ikinci zincirli yuvamı oluşturdum tekrar iki zincir dibindeki yuvaya geçtim toplamda 3 zincirli yuva oluşturdum tekrar iki zincir çektim dibindeki yuvaya sık iğnemi yaptım toplamda 2 zincir çekerek 4 yuva oluşturdum. Tekrar 9 zincir çektim. Tersini çevirdim. 2. zincirli yuvamı bir sık iğne yaparak tekrar bir zincir çektim. Ön kısmını çevirdim. Zincirli yuvamı oluşturdum. Benimin üzerine ipimi aldım ilk sık iğnemi zincirli yuvama yaptım. milimin üzerine ipimi alıyorum. Tekrar zincirli yuvama batıp çıktım. Ve milimi ipimden iki kez çıkarıyorum. İlk trabzanımı yaptım. Tekrar iki kez üzerine aldım. Yuvama batıp çıktım. Bir, iki, üç. Üç kez içinden çıktım. Tekrar iki kez üzerine aldım. Yuvama batıp çıktım. 1 2 3 3 kez çıktım tekrar 3 kez üzerine aldım yuvama batıp çıktım 1 2 3 4 4 kez 2 2 2 2 aldım tekrar 3 kez üzerine aldım yuvama batıp çıktım 1 2 2 2, 2. Toplamda 5 kez içinden çıkardım. 5. trabzanımı yaptım. Tekrar 3 zincir çektim. Yaptığım son trabzanın üzerine sık iğne yaparak yuvamı tamamladım. Trabzanımı içi dolana dek sık iğne işlemiyle devam ediyorum. toplamda 6 sık iğne yaptım ve sonuncuyu yuvama yaptım yaprağımı tamamladım tekrar 3 zincir çekiyorum Minimin üzerine ipimi aldım yuvama batıp çıktım 1 2 3 3 kez milimi ipimden çıkardım trabzanımı yaptım tekrar 5 zincir çektim trabzanımın içine bir sık iğne yaparak tepedeki zincirli yuvamı oluşturdum. Tekrar 3 zincir çekiyorum ve alt kısmındaki zincirli yuvama bir sık iğne yaparak aradaki yaprağımı tamamladım. Tekrar dibine 3 zincir çektim. Milimin üzerine ipimi aldım. Yuvama batıp çıktım. 1 2 3 3 kez içinden çıkardım. 5 zincir çekiyorum. Tekrar Tırabzanımın içine bir sık iğne yaparak ikinci zincirli yuvamı oluşturdum. 3 zincir çekerek kapatıyorum. Yuvamın içine bir sık iğne daha yaptım. Ve zincirli yuvama bir sık iğne yaparak tamamladım. Tekrar iki zincir çekiyorum. Dibindeki zincirli yuvaya bir sık iğne yaptım. İlk zincirli yuvamı oluşturdum. 2 zincir. Tekrar bir sık iğne. İkinci yuvamı oluşturdum. Dibine bir yuva daha yaptım. Toplamda 3 zincirli yuva oluşturdum. Tekrar. 3 zincir çektim. Milimin üzerine ipimi aldım. Dibindeki zincirli yuvaya batıp çıktım. 1, 2, 2 toplamda 3 kez içinden çıkardım. Trabzanımı yaptım. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Trabzanımı içine bir sık iğne yaptım. Tepedeki zincirli yuvamı oluşturdum. Tekrar 3 zincir dibindeki zincirli yuvaya batarak tamamladım. Tekrar 3 zincir. Bilimin üzerine ipimi aldım. Dibindeki zincirli yuvaya batıp çıktım. 1, 2, 2. Toplamda 3 kez milimi ipimden çıkardım. Tekrar 4 zincir ve tırabzanımın içine bir sık iğne yaptım. 3 zincir dibindeki zincirli yuvaya bir sık iğne yaparak tamamladım. Tekrar 3 zincir milimin üzerine aldım. Dibindeki zincirli yuvaya batıp çıktım. 1 2 2. 3 kez içinden çıkardım. Tekrar 4 zincir trabzanın içine sık iğnemi yaptım tekrar 3 zincir dibindeki yuvaya batıyorum bu şekilde devam ediyorum bir zincir çekerek fazla ipimi yakıyorum. Alt yeşili bu şekilde oldu arkadaşlar. Üst kısmına geçiş yapıyorum. Pembe ipimi aldım. Yaprağımın üzerindeki zincirli yuvaya bir sık iğne yaparak başlıyorum. Sık iğnemi yaptım. İpimi uzatıyorum. Tekrar pipetim var. İpimi pipetimin içinden geçirdim bu şekilde. Tekrar alt kısmından milimle girdim. İpimi aldım, çıktım. 2 zincir çekiyorum. Tekrar aynı şekilde pipetimin içine ipimi aldım, yuvamın içinden girdim, ipimi aldım, çıktım. Tekrar iki zincir çekiyorum. Tekrar pipetimin içine ipimi aldım ve yuvamın içinden girdim. İpimi aldım, çıktım, iki zincirle kapattım. ipimi pifetimden çıkarıyorum. Bu şekilde oldu. Tekrar zincirle devam ediyorum. 6 zincir çektim tersini çevirdim ilk kirpiğimi aldım sık iğne yaptım tekrar 3 zincir çektim ikinci kirpiğimi aldım sık iğne yaptım tekrar 3 zincir daha çektim 3. kirpiğimi de aldım aynı şekilde sık iğne ile tamamladım. Tekrar dibine 7 zincir çektim. Alt kısmındaki zincirli yuvaya bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde tamamladım. Bir zincir çekerek ön kısmını çevirdim. Kenarda çekmiş olduğum zincirin içini sık iğne işlemiyle dolduruyorum. 1 2 3 4 5 6 7 7 sık iğne yaptım. Tekrar diğer yuvama geçiş yaptım. 2 zincir çekiyorum. Milimin üzerine ipimi aldım ve diğer yuvama geçiş yaptım. Milime içinden bir iki, 2 üç kez geçirdim. Tekrar üç zincir çektim ve taraflarımın içine bir sık iğne yaparak tepesinde bir zincirli yuva oluşturdum. Tekrar 2 zincir çektim. Aynı yuvaya bir sık iğne yaparak tamamladım. Tekrar iki zincir milimin üzerine ipimi aldım. Aynı yuvaya Atıp çıktım. 1 2 2 3 kez içinden çıkardım. Tekrar 3 zincir çektim trabzanımın içine bir sık iğne yaparak ikinci zincirde yuvamı oluşturdum. Tekrar 2 zincir çektim ve ara kısmındaki ikinci kirpiğime tepesine bir sık iğne yaparak ikinci yuvamı da tamamlamış oldum tekrar iki zincir çektim milimin üzerine ipimi aldım ve dibindeki diğer zincirli yuvama geçiş yapıyorum milime içinden bir iki iki toplamda üç kez çıkardım trabzanımı yaptım tekrar üç zincir trabzanımın tepesine bir zincirli yuva oluşturdum tekrar iki zincir aynı yuvaya bir sık iğne yapıyorum. Tekrar 2 zincir çektim. İlimin üzerine ipimi aldım. Aynı yuvaya batıp çıktım. 1 2 2 toplamda 3 kez şişlen milimi geçirdim. Tekrar 3 zincir çektim. trabzanımın içine bir sık iğne yaparak tamamladım. Tekrar 2 zincir çektim. ve dibindeki kirpiğimin tepesine bir sık iğne yaparak dördüncü yaprağımı da bu şekilde tamamlamış oldum. Kenar kısmındaki zincirimin içi dolana dek sık iğne işlemiyle devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 7 7 sık iğne yaptım. Tekrar sonuncuyu zincirli yuvama yaparak tamamlıyorum. Bu şekilde ilk şeyim bitti. Araya iki zincir çektim. Diğer zincirli yuvamın tepesine bir sık iğne yaparak geçiş yaptım. Tekrar ipimi uzatarak pipetimi alıyorum. İpimi içinden geçirdim. Tekrar zincirli yuvama girdim. İpimi aldım. Çıktım. İki zincirle kapattım. Aynı şekilde ikincisini de pipetime alıyorum. yuvamın içine girdim ipimi aldım çıktım tekrar iki zincir yaparak ikinci kirpiğimi de kapattım ve üçüncü kirpiğimi pipetime ekledim tekrar yuvama girdim ipimi aldım çıktım iki zincirle kapattım pipetimin içinden çıkardım bu şekilde üç kirpiğim oldu Toplamda 7 zincir yaptım. Tekrar tersini çevirdim. İlk kirpiğime bir sık iğne yaparak geçiş yaptım. Tekrar arada 3 zincir çektim. İkinci kirpiğimi alıyorum. Sık iğnemi yaptım. Tekrar 3 zincir ve sonuncu kirpiğimi alıyorum. Tepesinde 2 zincirli yuva oluşturdum. Tekrar 7 zincir çektim. Ve kenar kısmındaki sık iğneye bir sık iğne yaparak tamamladım. Bir zincir çektim. Ön kısmını çevirdim. Kenarda yapmış olduğum zincirin işini sık iğne işlemiyle dolduruyorum. 1 2 3 4 5 6 7 7 sık iğne yaptım. 8. iğneyi kirpiğimin tepesine yapıyorum. 3 zincir, 2 zincir çekiyorum. Tekrar milimin üzerine ipimi aldım ve dibindeki zincirli yuvama geçiş yaptım. 1 2 2 toplamda 3 kez milimi içinden çıkardım tekrar 3 zincir çektim trabzanımın içine bir sık iğne yaparak tepesindeki zincirli yuvamı oluşturdum tekrar 2 zincir çektim aynı yuvaya bir sık iğne yaparak kapatıyorum 2 zincir ilmin üzerine ipimi aldım aynı yuvaya batıp çıktım 1 2 2 3 kez içinden geçirdim Tekrar 3 zincir trabzanıma bir sık iğne yaparak ikinci zincirli yuvamı oluşturdum. Tekrar 2 zincir aynı yuvaya dibindeki ikinci kirpiğimin tepesine bir sık iğne yaparak tamamlıyorum. Tekrar 2 zincir çektim. Filmin üzerine ipimi aldım ve diğer yuvaya geçiş yaptım içinden 1 2 2 toplamda 3 kez çıkardım tekrar 3 zincir trabzanımı yuvamı yapıyorum tekrar 2 zincir çektim aynı yuvaya bir sık iğne yaparak tamamladım 2 zincir daha çektim bilimin üzerine ipimi aldım aynı yuvaya batıp çıktım 1 2 2 milime içinden 3 kez çıkardım. Tekrar 3 zincir ve tırabzanımın içine bir sık iğne yaparak 4. zincirli yuvamı oluşturdum. Tekrar 2 zincir çektim. Ve kenar kısmındaki 3. kirpiğimin tepesine bir sık iğne yaparak tamamladım kenarda çekmiş olduğum zincire işte çift olana dek sık iğne işlemiyle devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 7 7 sık iğnemi yaptım. Ve 8 alt kısmındaki yuvama yaparak tamamladım. Tekrar bir zincir çektim. Fazla ipimi yakıyorum. Bu şekilde ki şeyimi de tamamlamış oldum. Modelim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Çok tatlı bir model çıktı ortaya. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tamamen ücretsizdir. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.